Merhaba, bu videomuzda Jetpos yazılımında bulunan teklif fişi nasıl oluşturulur onu inceleyeceğiz. Teklif fişi ile mağazanıza fiyat bilgisi almak için gelen müşterilerinize istediği ürünlerin fiyat, iskonto gibi bilgilerini fiş çıktısı alarak sunabilirsiniz. Bunu bir örnek üzerinden inceleyelim. Öncelikle hızlı satış butonuna tıklıyoruz. Açılan Jetpos hızlı satış ekranında fiyat bilgisi almak için gelen müşterimizin istediği ürünlerin seçimini yapıyoruz. Ürünlerimizi seçtikten sonra dilerseniz üzerinde iskonto uygulaması yapabilirsiniz. Örneğin iki ürünümüze de yüzde beşlik bir iskonto uygulayacağımızı varsayalım. İskonto oranlarımızı girdikten sonra müşterimize fiyat bilgisini vermek için altta bulunan teklifi yazdır butonuna tıklıyoruz. Rapor göstericisi ekranında teklif fişimiz başarılı bir şekilde oluşturulmuş oldu. İlgili ürünlerimizin miktarı, birim fiyatları, iskonto tutarı ve net tutar bu alanda yer almakta. Sizler de Jetpos yazılımı ile teklif fişini bu şekilde oluşturabilirsiniz. Bu tarz eğitim videolarına kanalımızdan ulaşabilir, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. E-Yaz yazılım, doğru hamle kazandırır.